KEBAN İLÇESİ GÖLDERE KÖYÜ çevre düzenlemesi ve kilitli parke yapımıyla modern bir görünüme kavuştu.
Keban'ın Göldere Köyü modern görünüme kavuştu. Göldere Köyü'ne Keban Kaymakamlık Köylere Hizmet Götürme Birliği Köydes projesiyle köy içine çevre düzenlemesiyle 1000 metre kilitli parke ve köy yoluna ise 1000 metre betonla kaplayarak hizmete sundu. Göldere Köyü Muhtarı Hüseyin Turan yaptığı açıklamada, göreve geldiğimiz ilk andan itibaren hep birlikte el ele sloganıyla çıktığımız bu hizmet yolunda yapımını tamamladığımız yol genişletme, istinat duvarı ve yaklaşık 1000 metre kilitli parke taşı ve bugün de Keban Kaymakamlığı destekli yaklaşık 100 metre mesafede olan köy içi yolumuzu beton dökerek halkımızın hizmetine sunduk. Bu nedenle başta Keban Kaymakamı Hasan Akbulut'a şahsım ve köyüm adına teşekkür ediyorum. Emeği geçen ve desteğini sunan herkese teşekkür ederim dedi. Keban Kaymakamı Hasan Akbulut ise devlet parasız yatılılık ve bursluluk sınavını kazanan öğrencilere hediye verdi. Keban İlçe Milli Eğitim Müdürü Nurullah Emül, Musa Coşkun Ortaokulu Müdürü Mustafa Tuncay ve devlet parasız yatılılık ve bursluluk sınavını kazanan öğrencilerle birlikte Keban Kaymakamı Hasan Akbulut'u makamında ziyaret etti. Ziyaret sebebiyle başarılı öğrencileri tebrik eden Keban Kaymakamı Hasan Akbulut, başarılarından dolayı öğrencilere hediye verdi.